Acemi ocağında kalması münasiptir.
Boramiroğlu Andro. Grazlı. Turnacı Ekber Çavuş'un sürüsünden. On gün önce teslim aldım. Sünnet olup şerefi İslam'la müşerref oldu.
Ne isim verildi?
Gelmiş geçmiş en büyük Fatih'in ismi. İskender.
İskender.
Acemi ocağında kalması münasiptir. Sıradaki.
Eyvallah. Daniyeloğlu İvan. Graz ahalisinden devşirme. Turnacı Ekber Çavuş'un sürüsünden. On gün önce teslim alındı, sünnet oldu. Şerefi İslam'la müşerref oldu. Talip! Bu dünya ikiye ayrılır. Yeniçeri olanlar, Yeniçeri olmayanlar. İşte burası Yeniçeri Ocağı'dır. Eviniz, aileniz, ananız, babanız, şu kapının ardında kaldı. Bundan böyle eviniz bu ocaktır. Aileniz de yanı başında duran kardeşleriniz, yoldaşlarınızdır. İyi belleyin. Biz bu meydana et meydanı deriz. Sol yanımda kasaplarımız, sağ yanımda meydan tekkemiz var. Bu ocağın birçok kaidesi var. Hepsini tek tek zamanla öğreneceksiniz. Lakin ben size birincisini, en mühimini söyleyeyim. Koşmak! Şimdi onar kişi onar kişi dört saf yapın bakayım. Haydi haydi! Talip! Odalarınız işte bu avluya bakar. Bu avlu ki yiğidin harman olduğu er meydanıdır. Şu görmüş olduğunuz camiye orta cami deriz. Namazımızı orada kılarız. Talip! İşte burası Yeniçeri Ocağı'nın kalbidir. Pirimiz Hacı Bektaş Veli hünkârımızdan yadigar kalan Kazan-ı Şerifimiz işte burada kaynar. Etimiz, çorbamız, aşımız burada pişer. Hü! Talip! Birazdan odalarınıza gideceksiniz. Lakin önce koşmanız gerek. İşte bu eşiğe kadar var gücünüzle koşun. Başındaki serpuşu eşiği ilk geçen aranızdaki en kıdemli acemi olur.
Birbirinizi itmek, çelme takmak, hile yapmak yasak. İşaret verdiğimde yarış başlar.
Haydi bakalım. Aşk ile!
Ben kazandım. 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 Ben kazandım.
Asıl ben kazandım. Sen hile yaptın. İttin beni.
Yalan söylüyor. Sen bana çarptın.
Sessiz olun buraya! Sessiz ol! Burada adaleti ben sağlarım, siz değil. Ekber yoldaş, sen ne dersin? Kim kazandı?
Siz en doğrusunu bilirsiniz Zülfikar Ağam. Fakat ben olsam şu serpuşu alır başıma koyarım.
İskender, turnacı başını duydun. Serpuşunu al yerden başına koy. Acemilerin en kıdemlisi olarak odanı ve yatağını seçersin.
Nasıl olur Zülfikar Ağam? Bu haksızlık. Ben kazandım.
Sus bre! Deyyus! Adın ne senin?
Davut. Davut dediler.
Beni iyi dinleyecektin Davut. Ne dedim ben? Başındaki serpuşu eşiği ilk geçen kazanır dedim. Bir acemi iyi koşacak, iyi dövüşecek. Gücü ve kuvveti her daim yerinde olacak. Lakin bu özelliklerden çok daha önemli bir özellik var. Zekası, zeka. Aklını kullanmayan bir acemi zinhar yeniçeri olamaz. Dağılın odalarınıza. Yarın size yeni kıyafetler verilecek. Hadi.
Boromir oğlandır o.
Günden göze girmeyi başardın. Kimsin sen?
Sen kimsin? Niye soruyorsun?
İvan ben. Şimdi Ali oldum. Kraz'a yakın köyden aldılar beni. Babam dediğim Boromir'i iyi tanırım. Oğlu Andro benim çok iyi arkadaşımdı. Sen o değilsin.
Başkasıyla karıştırdım ben.
Boromir kendi oğlu yerine senin verdi Türklere. Yoksa piç misin sen?
Şş, sessiz ol.
Bir piç yeniçeri olmaz. Yasak. Ocaktan atarlar. Sadece seni değil, seninle gelen kim varsa atılır.
İşte bu yüzden kimseye bir şey söylemeyeceksin Ali. Ocaktan atılmak istemezsin değil mi?
Ketudam.
Gel Zülfikar Ağam. İşittin mi hadiseleri? Asker hali huzursuz.
Salih ağam, mevzu bahis cülüs bahşişi ise eğer, Mısır hazinesi yola çıkmıştır biliriz. Yakın zamanda bahşiş dağıtılır inşallah.
O da ayrı bir dert. Lakin ben şehzademizden bahsederim.
Hayırdır?
Padişahımızın tahtı şimdiden sallanmakta. Zira kardeşi Şehzade Mustafa da günlerdir kayıp.
Padişah Efendimiz, ben kırk birinci Sipahi Bölüğü'nden Başçavuş Abdi Ağa. Cüretimi bağışlayın. Lakin sipahi kullarınızın arz etmemi istediği bir husus var.
Söyle Abdi Ağa. Kullarım ne ister?
Kullarınız adet olduğu üzere cülüs bahşişi bekler nicedir. Sipahi hayli huzursuzlanır.
Yeniçeri kullarım ne der ha? Onlar da mı huzursuz?
Ben Acemi Ocağı İstanbul Ağası Zülfikar kulunuz. Askerlerin cülüs bahşişini beklediği doğrudur hünkârım. Lakin Yeniçeri için siz saadetli padişahımızın verdiği söz her şeyden daha kıymetli ve kafidir.
Kullarıma söyleyin ağalar. Kimse bir huzur olmasın. Zira Mısır hazinesi çoktan yola çıktı. Öyle değil mi Kasım Paşa?
Beli sultanım, hazineyi getiren Yavuz Ali Paşa birkaç hafta içinde payitahtta olacaktır. İnşallah aynı günde culus bahşişini dağıtırız.
Aferin. Çöz, çöz, çöz. Dıştan dur, dur. Ha, ha, ha. Aferin, aferin. Çök, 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 çök. Eller, eller. Çök.
Acemi kalk, hizaya geç. Çabuk kalk, kalk. Kalk Acemi. Uyumaya mı geldin hoca?
Turnacı başım, bağışlayın.
Adın ne senin?
Hasan, Abdullahoğlu Hasan. Kayseri'den geldik.
Adını sual ettim. Sen doğumundan başladın be Adem. Amma çelimsiz misin lever olan? Nasıl Yeniçeri olacaksın sen?
E, sayenizde ağam.
Gülmek yok. Yasak. Dik durun. İskender.
Emredin ağam.
En kıdemli olduğundan mütevellit bu odadan, yani kardeşlerinden sen mesulsün. Evvela yataklar toplansın. Akabinde avluya indir herkesi.
Duydunuz ağayı. Toplayın yataklarınızı. Çabuk.
Apo geç kalıyorsun Apo. Apo geç. Geç kal. Gel. İzle, izle, izle. Çök.
Ha? Hadi, hadi. Hadi, dövüş. Acemi olanlar. Dünya ikiye ayrılır. Çalışanlar, yan gelip yatanlar. Bugünden itibaren dersleriniz ve idmanlarınız başlayacak. İndi ilkinden ve en mühiminden başlayalım. Hadi bakalım. Takip edin beni.
Nihayet elim kılıca değecek.
Evvela tahta kılıç verecekler, sonra esas kılıç.
Sabır hamturnalar, sabır. Sıra size de gelecek. Haydi düşün peşime. Haydi haydi.
Yürü, yürü.
İyi çevir, iyi çevir. İyice kürekle, dili tutmasın. İyice kürekle. İyi hissediyorsun değil mi? Sinirleri çok iyi ayır. Böyle nasıl gidiyor?
Kolay gelsin ağalar.
Kürekle, kürekle, kürekle.
Selamun aleyküm Selman yoldaş.
Ve aleykümselam Zülfikar Ağa.
Turnacıbaşı Ekber Çavuş'un katarındaki acemi olanlar bunlar. Artık eti senin, kemiği benim.
Selametle yoldaş. Aldım, kabul ettim.
Eyvallah. Hadi kolay gele. Kolay gelsin ağalar. Ağalar.
Ben Aşçıbaşı Selman Ağa. Yediğinizden, içtiğinizden, dersinizden, terbiyenizden, hülasa aldığınız nefesten ben mesulüm. Talip, bu ocak neferi olmak istediğiniz Yeniçerinin, yani turnanın kalbidir. Bu kazan Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerinin ocağımıza hediyesi olan kazanı şeriftir. Yeminler bu kazan üzere edilir. Bu kazanda kaynayan çorbaya kaşık sallayan her bir turna hak yolunda düşene dek kardeştir. Doğru mudur ağalar? Eyvallah! Eyvallah! En kıdemliniz kim?
Benim ağam. İskender.
Biz kılıç beklerken şimdi hatunlar gibi yemek mi yapacağız?
Şş, duyacak şimdi.
Ben önce yolu bunun için gelmedim.
Hey edepsiz dürzü. Şöyle gel de zırıl zırıl gözyaşı dökmek neymiş gör. İskender, sen de geç. Siz de durmayın. Getirin çuvalları. Düşün peşime. Düş. Esas eğlence şimdi başlıyor. Soğanlar hazır mı? Hazır. Gönder. Yağ katın. Evvela ekmeğini çorbanı paylaşacaksın ki canını emanet edesin. Etler hazır mı? Hazır. Gönder. Ekleyin etleri de. Ocakta ahengi bulunca cenk meydanında kırk kollu, kırk kafalı tek vücutlu bir semender gibi aynı anda kılıç sallayacak, gürz çevirecek, oklarınızı kafirin üzerine ateş gibi yağdıracaksınız. Fasulyeler hazır mı? Hazır. Gönder. Boca edin. Haydi aslanlar, iş başına.
Bu soğan çok kıymetli nimet. Küçükken bunun suyunu sıkıp ufak şişelere koyardım. Birisi bana sataşırsa gözüne sıkmak için.
Sen çok iyi konuşuyorsun. Nasıl öğrendin? Buradayım. Türkler giremez ocağa. Müslüman yasak.
Kayseri'den aldılar beni. Aslım Ermenidir. Senin gibi Hristiyanım yani. Lakin şimdi elhamdülillah Müslümanım.
Bu nedir böyle?
Hiç. Bir hatıra. Şimdi nerede, ne yaptığını bilmediğim birinden bir hatıra.